Türkiye'nin birçok noktasında yetiştiriciliği yapılmayan, Düzce'de verilen destekler ile en çok üretimi yapılan şehirler arasında yer alan manda, sıcak havalarda girdiği Melen Deresi ile Afrika belgesellerini aratmıyor. İstanbul, Bursa ve Samsun'un ardından en çok mandanın bulunduğu Düzce'de ineğe göre daha verimli ve daha az masraflı olan manda yetiştiriciliğine talep her geçen gün artıyor. Besicileri manda yetiştiriciliğine sevk eden en önemli etken ise sütünün ve yoğurdunun lezzeti ile kalitesi. İneklere nazaran gördüğü her otu yiyebilme özelliğine sahip olan mandaların sıcak havalarda serinlemek için başvurdukları yöntem ise görenleri şaşkına çeviriyor. Gün içerisinde güneş ışınlarından korunmak için boylarını aşan çamur göletlerine giren mandalar akşam eve dönüş yolculuğunda derin su göletlerine girerek temizleniyor. Girdikleri çamur ve su göletlerinde sadece baş bölümleri dışarıda kalan manda sürüsünün çekilen görüntüleri ise Afrika'da çekilen belgeselleri aratmadı. Manda yetiştiriciliğinin Düzce'de son yıllara nazaran giderek arttığını belirten yetiştirici Murat Yılmaz, mandaların sıcak havalarda suya ve çamura girmeyi sevdiğini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Afrika'dan esintiler diyebiliriz. İşte görüyorsunuz mandalarımızı. Manda hayvanı renginin teni siyah olduğundan dolayı güneş ışınları aşırı derecede etkilediğinden suyu ve bilhassa çamuru çok severler serinleme açısından. Sıcak zamanlarda genelde vakitlerini suda geçirirler. Serin havada yayılmayı severler mandalar. Genelde fotoğraf çekerler. Değişik bir havaymış gibi bir hatıra veya anı diyelim. Sürekli fotoğraf çekerler bu manzaraya geldikleri zamanda. Değişik bir hava geliyor yani. Bir görüntü mü diyeyim artık veya alışkın olmadıkları bir ortam mı? Nasıl hissediliyorsa genelde fotoğraf çekiyorlar mandalarla beraber.
Genelde televizyonda.
Türkiye'nin birçok yöresinde manda olmadığından dolayı birçok kişi burada veya belirli bölgelerde görebiliyor mandayı. Bir de işte dediğiniz gibi belgesellerde Afrika'da görüyoruz. Bir ismi de biliyorsun bufalo derler mandanın. O yüzden yabancı bir misafirler geldiği zaman buralara çok cazip geliyor. İşte mandalarla beraber fotoğraf çekmeye bayılıyorlar.